Her ikisi de birbirinden oldukça ayrı olsalar da, her ikisi de birbirinden çok farklı olsa da o iki düşmanın işbirliği yapma ihtimali ve senaryosu bir şekilde ortaya çıkar. Dolayısıyla aslında bütün bu sürecin arka planında belki de Çerkez Ethem'in hayaletinden bahsetmek de mümkün. Bütün bu dönüşüm tabii ki Kemalist milliyetçiliğin artık etnik bir milliyetçiliğe dönüşümüyle beraber yaşanır. Aslında 20. yüzyılda Avrupa'nın gittiği yönle de çok yakından alakası vardır. İki Dünya Savaşı arasındaki dönem, demokrasinin geri çekildiği, faşizmin yükseldiği, milliyetçiliğin artık daha ırkçı, daha dışlayıcı bir hal aldığı dönemdir. Ve Kemalizm de buna bir ölçüde uyar. Etnik milliyetçiliğin yükselişi beraberinde tam anlamıyla dışlayıcı bir milliyetçilik de getirmez. Daha çok katmanlı bir ulus tanımını getirir. Yani biraz halkalardan oluşan bir ulus tanımını. En merkezdekiler Türkçe konuşan Anadolu Müslümanları ve Türk olanlar, etnik olarak Türklük tanımına daha yakın olanlar, biraz dışarıda başka gruplar, biraz dışarıda başka gruplar ve devlet her birine biraz daha değişik politikalar uyguluyor. Her birinin aslında her birine biraz daha farklı yaklaşıyor. Ama bir yandan da bütün bu etnik milliyetçilik yükselirken bir yandan da etnik farklılık olmadığına dair vurgu giderek daha fazla yapılmakta. Yani biz birbirimize benziyoruz, hiçbir sorunumuz yok, hepimiz Türkçe konuşuyoruz. Ama bir yandan da bütün politikalar aslında o benzetme işini yapmaya yönelik şekilde yaşanacak 1930'lar ve 40'ların başı boyunca. Mesela 1931'de Recep Peker, Cumhuriyet Halk Fırkası Genel Sekreteri parti programını açıklar ve der ki bizim ülkemizde, bizim toplumumuzda Türkler dışında kayda değer bir millet yoktur. Ve Türkler arasındaki, Türk milleti arasındaki farklılıklar bir bilinç hatası olarak kabul edilir. Aslında Afet İnan'ın ilginç bir şekilde konuşmasını alır ve tekrar eder. 1931 yılında parti programını açıklarken Cumhuriyet Halk Fırkası Genel Sekreteri Recep Peker der ki, bugünkü Türk milleti siyasi ve içtimai camiası içinde kendine Kürtlük, Çerkezlik ve hatta Lazlık ve Pomaklık gibi fikirler telkin edilmiş olan vatandaşlarımızı kendimizden sayarız. Mazinin karanlık istibdat devirlerinden kalma bir miras olan ve Uzun tarihi tekallübatın mahsulü bulunan bu yanlış telakkileri hulusla ve samimiyetle düzeltmek vazifedir. Aslında Cumhuriyet Halk Fırkası'nın vazifelerinden bir tanesi bu tırnak içinde mazinin karanlık istibdat devirlerinden kalmış mirası düzeltmektir diyebiliriz. Dolayısıyla 1930'lara geldiğimizde etnik kimlikler en başta hudutları, ulusal sınırları oluşturduğu varsayılan, kardeşliği oluşturduğu varsayılan etnik kimlikler 1930'lara geldiğimizde artık düzeltilecek yanlışlıklar halinde karşımıza çıkıyor. Ya mazinin kalıntıları ya da son derece irrasyonel, son derece mantıksız kavramlar. Çünkü reel politik buna izin vermiyor sorarsanız. Eski şeyler ya da daha kötü bir şekilde telkin edilmiş kimlikler, bir şekilde dış düşmanlar tarafından veya iç düşmanlar tarafından telkin edilmiş olan kimlikler. Bu arada telkin edenler belli, telkin edilenler belli ama telkin edenler kim? O Türk milliyetçiliğinin kolay kolay cevaplayamadığı bir şey. Bu dönemde göçe ve vatandaşlığa dair kanunlarda aynı politikanın izlerini taşıyor. 1930'lardan başlayarak Türk tarih tezi yeni bir tarih anlayışı yazıyor ve burada Türklerin efendi millet, medeniyet kurucu millet olarak tarihsel bir kimlik haline getirildiğini görüyoruz. 1940'larla beraber sahneye bir de ırk birliği sözlerinin ortaya çıktığını görüyoruz. Özellikle Afet İnan'da Türklerin antropolojik özellikleri tartışmalarının devam ettiğini görüyoruz. Bu süreçte gayrimüslimlerin yaşadığı bir takım olaylar, 1942 varlık vergisi olayı, 1934 Trakya olayları, 6-7 Eylül 1955 olayları Türkiye'deki Müslüman olmayan gruplar için kırılma noktası olurken aslında bu süreçte Türk olmayan Müslümanların durumu daha karmaşık ve zor oldu. Onlar için böyle kırılma noktaları olmadı. Yani bir 6-7 Eylül yoktu ya da bir varlık vergisi gibi bir şey yoktu. Ama onlar sürekli yenilenen dahil edilme koşullarıyla karşı karşıya kaldılar. Türk milliyetçiliği ne kendini ne de bu grupları ikna edebildikçe yeni koşullar ortaya çıktı. Dolayısıyla ortaya çıkan tablo Devletin etnisite meselesine karşı ilgisiz olması veya onu yok sayması olmadı. Tam tersine etnisiteye dair süre giden bir monoloğun yürüyüp gittiğini görüyoruz. Devletle örtüşen Türk milliyetçiliği, Kemalist dönemde Türk olmayan gruplarla, özellikle Müslüman olanlarla sürekli konuşmuş diyebiliriz. Hem kendini onların sadık unsur olduğundan yana ikna etmeye çalışıyor, hem de onları ikna etmeye çalışıyor. Katılmanız mümkün ama şunları gerçekleştirirseniz, evet mümkün, Türklüğü severseniz, kendinizi feda ederseniz, Türkçe konuşursanız, şunu yaparsanız, bunu yaparsanız, koşulların hep son derece hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu gruplar bir yandan Türkleştirmesi daha kolay olan gruplar olarak gözüküyorlar. Bir yandan Müslümanlık sebebiyle, tarih sebebiyle, ortak mücadeleler sebebiyle daha yakın olarak gözüküyorlar. Ama bir yandan da milliyetçiliğin içinde bir söylem diyor ki onlar daha tehlikeli. Çünkü onları ayırt etmesi zor. Daha sonraki yıllarda 1940'larda Nihal Atsız, yani Turancı hareketin içinde artık tamamen düşman, tamamen içimizdeki düşmanlar, Türkümsüler olarak tanımlanacak bu gruplar. Sonuç olarak bütün bu sürecin içinde ve ben bu süreci aslında monolog diyorum. Bütün bu monoloğun içinde bir söylem Türk milletinin hali hazırda homojenliğinden, ne kadar birbirine benzediğinden bahsederken, diğer söylem sürekli inkar edilen bu grupları Türkleştirme, bu grupların tehlikeleri ve dahil edilmeleri